Aylar Hollandaca'da da Januari, Februari, Mart, April. Atakan söyle.
Ocak, Şubat, Mart, Mayıs, Mayıs, May, Mayıs, Juni,
Yok, Hollandacasını yahu. April'den sonra May, Juni, Juli,
Juli, Ağustos.
Ağustos, Ağustos,
Ağustos. Öyle, öyle bir
Ağustos,
Ağustos. Şu U, U'yu görmeyin.
bastırarak söylüyorum.
Yani U'yu okumayın. Ağustos, Ağustos, September, Oktober, November, December.
Oktober, November,
Şu E'leri I gibi böyle. <clears throat>
November,
No, November, December, October, September.
November gibi. November, December,
Şu R'yi hatta böyle hır diye söylemenize de gerek yok. September diye. En çok zorlanacağınız herhalde Ağustos.
Ağustos,
Ya Ağustos.
Ağustos,
Bir de burada şunu Y'yi Y'yi diyorum. J'yi Y diye okuyoruz.
Juni, Juni.
Juni.
Juni,
Ya Juni, Juli.
Juni,
Ü, Ü gibi. Bizim Türkçe Ü diyor.
Ü evet. Juli, Juni. May. Şu da May. Sanki i yerine burada Y gibi düşünün.
Mayıs,
May. Tam aha, May.
Mayıs, May.
May. Februari, Januari.
En kolayı Mart işte. Mart. İki A var Mart.
Değil mi? Mart aynı bizim bizde, bizdeki gibi.
Yani bir A'sı fazla o kadar.
Ay ifadesinin edatı in.
In.
Günleri anlatırken şeyi unuttum. Yani bugün günlerden ne? Yarın günlerden ne?
Vandaag,
İfadelerini unuttum. Welke dag is het vandaag? Bugün günlerden ne?
Vandaag.
Evet.
Doğru mu gidiyorum? Vandaag. Het is vandaag. O mu oluyor yoksa?
Evet, het is vandaag.
Zaterdag.
Welke dag is het morgen?
Ee, het is morgen e, zondag.
Oké. Welke dag is Is olmaz.
Öbür öbür.
<laughs> Tabii bunu görmedik. Hadi sana çok geç.
Öbür öbür.
Welke dag was het gisteren?
Gisteren. Het
Dün.
Gisteren e, het is da başlayamıyorum. Is yok. Het was mı oluyor o zaman? Yoksa het is mi oluyor?
Aynen öyle değil mi?
Het was, evet.
Evet, was. Tabii bunu görmedik. Bunu boş geçin.
Ya.
Şeyi
Hocam ne güzel cevaplıyordum gitti. Het was. <laughs>
<laughs> Şeyi yazmıştık ama değil mi?
Vrijdag. Vrijdag.
Yarın dünü falan yazmıştık kelime olarak. Gisteren, dün.
Ya yazmıştık gisteren, değil mi?
Aha, tamam.
Vrijdag gerekiyor.
Aha. Şunu unutmayayım dedim de çünkü unutmuşum. Welke dag is het vandaag? Bugün günlerden ne? Welke dag is het morgen? <clears throat> Yarın günlerden ne? İfadesi. Aylar da dediğim gibi edatı in <clears throat> nasıl ki günlerde op'u kullanıyorsak, kullanmayı unutmuyorsak aylarda da in kullanmayı unutmamalıyız. Aylar. Ölçe yapalım hadi. Welke maand is het?
Het is.
Hı hı.
Het is maand.
Het is. Maand yok.
Maand yok mu? Het is September.
Februari.
Ne?
Oh.
Februari.
It is February.
Şey pardon sorry hocam ben izne gittim zamanı karıştırdım.
<laughs>
It is e, February.
Hollandaca'da bu arada hani bizde büyük harfle yazılır ya hem günlerin hem ayların isimleri falan. Hollandaca'da böyle bir kural yok. Küçük harfle de yazabilirsiniz. <clears throat>
Yeah.
Yazım dilinde. Ee, soru soruyorum o zaman. Berfin, wanneer heb je e, vakantie?
Wanneer?
Hı?
Wanneer neydi?
Wanneer ne zaman?
Ha, um, ik heb ik heb vakantie in mi diyeceğim?
Ne yapıyorduk?
In.
Fiilden sonra zaman ifadesi geliyor. Zaman varsa cümlede.
Hı, evet.
Ik heb Hangi aylarda var? Ay söyleyeceksin burada. Gün yok.
Ama Ağustos <laughs> diyemiyorum.
Hı? <laughs> Ağustos. Dur onu yazayım mı? Geçenki gibi. Ağustos. Ama şu yani H'yi H diye yani. Ağustos biraz da H diye değil, biraz da baskılı gırtlaktan gelen bir.
Uzatarak.
Ha, Ağustos.
Ahus, Ağustos.
Ağustos. Aynen öyle. Şurada sanki double Ağustos. Ik heb in Augustus vakantie. Ee, Tolga, welke maand heeft Berfin vakantie?
Ee, Berfin hangi ayda vakansiye çıkacak? Ee, Berfin vakantie is e, Berfin heeft vakantie e, in Ağustos.
Heeft.
Ah, Ağustos.
Atakan, wanneer heb ik vakantie?
Hep,
Ik.
hep.
Nee, ik.
Ee, ilk.
Ik, nee, ik. Wanneer heb ik vakantie? Wanneer heb ik?
Siz ne zaman çıkacaksınız?
Evet.
Hocam Ağustos'ta gideceksiniz herhalde benim tahminimce.
Söyle hadi.
Ee, e, hay, hay diyecektim.
Jij.
Yay diyeyim. Jij hebt.
Hayır olmaz. Çünkü bana konuşuyorsun ya. Ben diyorum ki benim ne zaman tatilim? Tatilim benim ne zaman?
Jij hebt
Hı hı.
e, in Ağustos. Ya Ağustos. Ağustos.
In Juli, Juli'de, Juli ve Ağustos'ta
Ağustos. Juli, Ağustos. Ama zaten Y ile başlayıp Juli ile devam etmemdeki şey mi, bağlantısı ne?
iki ay içer, iki ay, iki ay da var ya benim tatilim. Je hebt in Juli en Augustus vakantie.
Bir ay değil de iki ay tatilim var. Onu <laughs> yani Juli en Augustus heb ik vakantie.
Oo, anladım.
Snap je?
Anladım anladım.
Neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Hep in'e dikkat ediyoruz. Bakın in Juli. <clears throat> Tolga, sen bir e, öğrencisin ve bu yıl içerisinde staj yapman gerekiyor. Welke maand heb je stage? <clears throat>
Ik heb, e, ik heb in November, November e, staj mi diyeceğim o zaman? Sta, stag, stag, stage.
Hı hı. Stajı. Günleri görerken <clears throat> şey yaptığımız şey vardı ya, in November. <clears throat> Mesela staj bir ay diyelim sürmeyecek, daha uzun sürecek. O durumlarda yine kullandığımız vardı ya, van maandag bilmem ne.
Tamam.
Van November tot ne bileyim işte e, diyelim kaç ay sürsün? November, December, February ya da Mart'a kadar sürsün. Ik heb van November tot maart stage ya da tot en mert, e, tot en met e, stage diye kullanabilirsiniz.
Ha.
Şu, şu anlık ik heb in November stage. Ya da şöyle sorayım aynı soruyu. Şu üstteki, üstteki kısımlar tamam değil mi?
<clears throat>
Welke maand begint jouw stage?
M- Mijn, mijn begint, begint, mijn stage, stage, stage begint e, juli, juli,
Stage. Hı hı. In Juli. Burada tek tek bir ay kullanabiliriz.
e,
Neden? Çünkü stajım başlıyor diyor ya. Welke, bir de hangi ayda soruyor. Peki ben hep welke maand, welke maand diyorum ya. Ben bunu şu şekilde de sorabilir miyim? In welke maand. Hatırlayın, op welke dag diye soruyordum. Bu şekilde de soru sorusunu sorabilirsiniz. Hangi ayda diye.